Kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim. Hem de Bilişim 500 araştırmasının sektöre neler katıyor, ne gibi avantajlar, ne gibi özellikler sağlıyor.
Ha.
Biraz bundan
Çok çok teşekkürler. Tabii kendimi tanıtmaya başlarsam şimdi zamanımız çok hızlı <laughs> geçer gider. Ben Suat Baysan diyeyim. Sektörde 45 yıldır emek veriyorum. Bilişim 500'ün ilk gününden itibaren takip ediyorum, içindeyim. Bilişim 500 tabii sektörümüzün çok nadide etkinliklerinden bir tanesi. Hem derecelendirme hem sıralama ama onun ötesinde çok büyük bir networking. Hepimiz birbirimizle burada görüşüyoruz. Yeni baştan o ilişkileri devam ettiriyoruz. Onun için bence unutulmaz anılarla dolu bir etkinlik olarak yorumluyorum. Evet, harika bir etkinlik.
Araştırmaya dair düşünceleriniz neler? Kamu ve özel sektör şirketleri için ne gibi avantajlar sağlıyor?
Valla araştırma Türkiye'de çok biliyorsunuz ender yapılan etkinliklerden bir tanesi. Onun için araştırmaya çok önem veriyorum. Ve verilere dayalı araştırmanın da bu kadar hassas, bu kadar doğru yapıldığını burada kesin şahit oluyoruz. Onun için rakamlara güveniyorum, kullanıyorum ve de çok teşekkür ediyorum araştırma yaptığınız için. Elinize sağlık. Çok muhteşem.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.